Babatorik.
Beko Basketbol Ligi'nde Erdemir Galatasaray mücadele edecek. Galatasaray Medical Park e, şu an ligde üçüncü sırada. üç mağlubiyetleri var. E, Galatasaray Medical Park hafta içi maçında da Mersin Büyükşehir Belediye karşısında gerçekten çok rahat bir oyun sergiledi. Çok farklı bir skor çıktı ortaya. E, zaten Galatasaray Medical Park zirvenin en büyük adaylarından biri. Çok kaliteli bir kadroları var. E, Oktay Mahmuti takımı çok iyi yönlendiriyor. Ve de zaten e, şu ana kadar aldıkları mağlubiyetler de Beşiktaş, Fenerbahçe ve Anadolu Efes e, diğer takımlar karşısında bayağı üstünlük sağladı. Diğer e, takımlar, yani Anadolu kulüplerine diyebileceğimiz takımlara e, büyük üstünlük sağladılar. Rakip Erdemir ise e, kendi sahasında özellikle iyi sonuçlar alan bir takım ama Erdemir için genel söyleyebileceğimiz şey genelde e, çok iyi savunma yapan bir takım. Çok büyük bir ofans e, sıkıntısı çekiyorlar. Çok iyi bir skorerleri yok. E, yabancı oyuncuları zaten iki ya da üç tane yabancı oyuncuları var. Onlar da takımı çok e, skor yükünü çekemiyorlar. E, ben bu skor e, sıkıntısı çeken Erdemir Galatasaray karşısında şans tanımıyorum zaten. Çünkü Galatasaray da çok iyi savunma yapan bir ekiptir. O yüzden de Galatasaray'ın Erdemir'den, Erdemir'den çok sayı yiyeceğini düşünmüyorum ve de e, Galatasaray'ın farklı bir galibiyet alabileceğini düşünüyorum. O yüzden de bu maçı oynayacaklara e, Galatasaray galibiyetini handikap, yani en, en azından on handikap e, olabilecek şekilde önerebiliyorum.
Babatorik.